Evet, bana bazen sorduğunuz sorulardan bir tanesi de sosyal medya gönderilerini nasıl tasarlıyorsundu. Hani kendi sosyal medya postlarımı nasıl hazırlıyorum, o içerikleri nasıl üretiyorum, bunun hakkında konuşacağım sizinle. Şu an karşımda görmüş olduğunuz benim sosyal medyada, yani Instagram hesabımda paylaştığım, sizin gördüğünüz veya işte bu videoyu ilk defa izliyorsanız profilime girip de göreceğiniz içeriklerin proje dosyaları. Bunlardan rastgele bir tanesini açacağım birazdan. Sadece tasarımsal olarak size göstermek için. Sadece bu süreçte ben neler yapıyorum biliyor musunuz? Şöyle bir tane defterim var. Burada marka var. Bu tatlıcı mıydı, dondurmacı mıydı, çikolatacıydı galiba olması lazım. Tamam mı? Defterin önemi yok. Şu şekilde notlarım var. Şöyle görüyorsunuz. Bunlardan bahsedeceğim ne olduğunu falan. Şöyle notlarım var. Tamam mı? Yazdım ben bunları. Bitmiyor. Bunlar ne biliyor musunuz? Benim birkaç ay önce böyle Ocak ayında mı Şubat ayında mı ne oturup böyle tek tek yazdığım içerik maddeleri. Bakın özellikle şunlar. Ee, her biri birer içerik, tamam mı? Bunların çoğunu da yaptım zaten. İçinde yapmadıklarım da var. Oturdum bir gün. Dedim ki sosyal medyama ağırlık vermem lazım. Neden biliyor musunuz? Çünkü bana çok soru geliyor. Ben freelancer olmak istiyorum, birinci soru. Ben para kazanmak istiyorum, ikinci soru, nasıl kazanırım? Ben grafik tasarımcı olmak istiyorum. Ben kitap okumak istiyorum. Ne okuyayım falan. Bu tarz birçok soru geliyordu bana. E ben de bunları e, düşündüm. Tamam, böyle ne yapabilirim diye. Onlarla alakalı içeriklerimi, maddelerimi yazdım ve her birinin şu an sosyal medya post olarak paylaştım. Yani Ocak veya Şubat, Şubat ayı diyelim ya. Şubat ayından şu zamana kadar sürekli tek tek paylaştım. İçerikleri hazırladım, paylaştım ve ihtiyacı olanlar tüketti, tüketilmeye de devam ediyor. Böyle de güzel bir etkileşim oluyor aslında. Yani bilmeyenler de, yani ihtiyacı olmayanlar da, ihtiyacı olmayanlar dedim o zaman mesela böyle bir şey düşünmüyorlar. Sonradan böyle bir şey hani görünce akıllarına getiriyor. Onlar bile faydalanıyor. Güzel oluyor bence. Şunu yapabilirsiniz. Bak mesela şu an bugün başlayın sosyal medya kullanımına, tamam mı? Hani ben pazartesi bir örnek vereceğim şimdi. Ama siz bugünden başlayın. Hafta sonu müsaitseniz hafta sonu başlayın ama eğer boş bir işiniz varsa bırakın abi. Bak şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Aldınız kahvenizi. Benim şu an kahvem yanımda her zamanki gibi. İşte açtınız müziğinizi falan neyse. Sosyal medyayı ne için kullanmak istiyorsun? Eğer kişisel değil de hani normal ticari anlamda kullanacaksan içeriklerin ne olması lazım? Hedef kitlen ne olması lazım? Önce bunu bir belirle. Ondan sonra yazacaksın tek tek, tamam mı? Hedef kitlem neye ihtiyaç duyuyor? Benimkiler bilgi istiyor. Yani siz bilgi istiyorsunuz. Grafik tasarımla alakalı ne kadar bilgi varsa istiyorsunuz kardeşim yani, tamam mı? Sürekli bunu almak istiyorsunuz. Teknoloji bilgisi bile istiyorsunuz. O da yakında gelecek zaten. Ya belki siz mesela e, kozmetik üzerine bir şeyler yapıyorsunuz. İçeriğiniz kozmetik üzerine olacak. O zaman hedef kitleniz kadınlar. Kadınlara özel bir şeyler yazmanız gerekiyor. Ya ben bilmediğim için hani kozmetik işlerini siz daha iyi biliyorsunuz. İçerikleriniz ne olabilir? Onları yazmanız gerekiyor. Tabii bu Birazcık da böyle tasarım bilgisiyle alakalı olan insanlar için e, böyle bir şey söylüyorum. Yani eğer ki direkt böyle kozmetik işle ilgilenip tasarımdan anlamıyorsanız zaten o zaman bir grafik tasarımcıyla anlaşmanız daha mantıklı olacaktır. Onlar çok daha uygun bir şekilde tasarlıyorlar. Yani sosyal medya postları öyle bir şey ki e, kafanıza göre bir şey tasarlayamıyorsunuz. Yani ya bir insanın telefonda böyle bakıp e, nereye daha çok odaklandığını, hangi, yani gözünün hizasının daha çok nerelere takıldığını ya da yazı puntoları ne kadar büyük olması gerektiğini grafik tasarımcı çok daha iyi biliyor. O yüzden hani grafik tasarımcı anlaşmanız gerekiyor diye biliyorum. Çünkü grafik tasarımcı olmadan sadece programları böyle yazı yazmayı öğrenen birçok kişi görüyorum. Çok hatalı çalışmalar yapıyor. Belki çalışma çok güzel olabiliyor ama etkileşim alamıyor mesela. Bu bakımdan bir grafik tasarımcıyla anlaşmanız başlangıçta faydalı olacaktır. Ekstra bilgi. E, altta numaramı görüyorsunuz. Anlaşmak isterseniz bana yazabilirsiniz ya da arayabilirsiniz. Evet, kendim de pazarlamış oldum şu anda. Çok güzel. Yazdınız bunları tek tek, işte hafta sonu, işte bu hafta sonu yaptınız. Ben bu hafta sonu diyorum ya, siz bu videoyu lan çarşamba mı izleyeceksiniz, perşembe mi izleyeceksiniz? Bugün cuma aslında, yani ben öyle konuşuyorum ama siz ona göre ne zaman izliyorsanız, hani ne zaman e, müsait olursanız falan o şekilde yapabilirsiniz. Yazdınız, tamam, şimdi her şey bitti diyelim. Bütün her şeyi planladınız işte. Ay ay böldünüz. E, dediniz ki ben burada şimdi üç aylık içeriklerimi yazdım. Her hafta iki tane paylaşacağım. Mesela örnek verdim. Ondan sonra bunları tasarlamaya başlayacaksınız tek tek, tamam mı? Hazırlayacaksınız. Yani pazartesi mi yazdınız? Salı günü hazırlayın bunları güzelce. Tasarımlarınızı yapın. Çarşamba veya cuma günleri e, hazır olsun önünüze, paylaşın sürekli, tamam mı? Bakın ben bir tanesini açacağım şimdi. E, hangisini açayım bunlardan? Müzik olanı açabilirim. Mesela benim böyle bir içeriğim varmış, tamam mı? Grafik tasarımcıların çalışırken dinleyebileceği müzik önerileri diye bir başlık ben bulmuşum aslında. Ya burada bir bilgi değil aslında da hani insanların böyle biraz daha motive olması açısından böyle bir şarkı listesi oluşturmuşum. Ee, hani çalışırken insanlar daha bir keyifli hissetsin diye. Bunları da yana kaydırmalı olarak yaptım, tamam mı? Gördüğünüz gibi e, parça parça. Bunlar bu arada artboard'la e, parçalanmış şekilde yapılıyor. Ben bunun çalışmasını zaten daha önce yapmıştım. Şuraya kartlar sekmesini bir yere koyacağım. Oraya gidip kaydırmalı görsellerin nasıl yapıldığını izleyebilirsiniz. Hatta şu tarafa bir yere de ekrana şu anda şey koyarım. Telefonumdan bir ekran görüntüsü alırım. Ekran video kaydı alırım. Onu da koyarım, hani nasıl görüldüğüyle alakalı bir görürsünüz çalışmanın nasıl durduğunu. E, bu şekilde bir çalışma hazırladım. Şöyle göstereyim, bakın mesela bunların araları hani görmüş olduğunuz gibi sıfıra sıfır dayalı şekilde. Bir tane arka planım var burada. Kaydırınca dur, o kilitli galiba. Kilitli olmayan ya da kilidini açayım ben, niye öyle uğraşıyorum ki? Bakın mesela şurada bir arka planım var. Opacity değerini elliye düşürmüşüm ben bunun. İki tanesini yan yana getirdiğim zaman üç tane yer kaplıyor. üç sayfamın yerini kaplıyor. Ve yana kaydırıldığı zaman bir bütün olarak arka planmış gibi duruyor. Görüyor musunuz? Kaydırıldığı zaman. Başka bir çalışma açayım ben size. Buradan grafik tasarımcıları çıldırtan, aa bak bu güzel olabilir. Görüyorsunuz mesela yine grafik tasarımcıyı çıldırtan sözler diye bir içerik oluşturmuşum. En son ben bunu oluşturmuşum sosyal medyamda. Tabii bu videonun üzerine bir içerik gelirse o zaman farklı içeriklerle görmüş olacaksınız. Ama içeriklerin arasında en son buydu. Görmüş olduğunuz gibi bakın tam böyle kesişim noktalarına görüyorsunuz.
Emojileri, ah gel buraya. Emojileri koydum, tamam mı? Hani şu şekilde görüyorsunuz. Bak bir, bir parçası burada aslında. Mesela bunun da öyle. Ee, videosunu yine koyacağım bunun. Sol tarafa bir yere göreceksiniz kaydırıldığı zaman nasıl duruyor. Ee, bu şekilde bir çalışma yaptım. Ama dediğim gibi o kartlar kısmına eklediğim videoya mutlaka bakın. Ya bu daha çok işte böyle bir program öğretme amacıyla yapılmış bir video değil. Nasıl bir plan yapmanız gerekiyor? Dediğim gibi tekrarlıyorum. Bir gün oturuyorsunuz, böyle bir pazartesi günü olur, salı günü olur, işte hangi gün oluyorsa bu videoyu hangi gün izliyorsanız, müsaitseniz, yani sadece öyle bilgisayar oyunlarıyla vakit geçirecekseniz veya işte herhangi bir projeniz bir şeyiniz yoksa, çalışmıyorsanız bu videoyu izlediğiniz gün oturun, madde madde yazın. Hedef kitleniz nedir? Hedef kitlenize neler sunacaksınız falan, bunları bir yazın. Sonrasında da ertesi gün direkt bu çalışmaları yapmaya başlayın. Ve yine e, görsel olarak koyacağım. Şu an görmüş olduğunuz gibi bakın bu benim etiketlerim. Hani kullanmış olduğum hashtagler ve metnim, yani görüyorsunuz şu an ekranda bir yerde hani koyacağım bu görüntüyü. Bunlar gerçekten çok güzel etkileşim sağlıyor. Özellikle grafik tasarım etiketinden ben kaç tane takipçi kazandım. Ya da işte insanlar o etiketi takip ediyorsa benim gönderim onların karşılarına çıkıyor ve dikkat çekiyor. Mesela şu gönderiyi direkt gördüğü zaman adam diyor ki grafik tasarımcıyı çıldırtan sözler. Mesela bunu bir görüyor, grafik tasarımcı kelimesini mesela burada bir görüyor. Ee, hemen tıklıyor işte gönderi yana falan kaydırıyor. Benim profilime giriyor, başka bilgiler görüyor. Hoşuna giderse takip ediyor. Mesela hashtag kullanımı çok önemli. Yani hashtag kullanmıyorsanız gönderilerinizde bunları da kullanabilirsiniz. Oğlum niye ben çok yorgunum ya? Yorgun yorgun yemin ediyorum video çekiyorum ya. Ama burada video çekme konusunda şikayet etmiyorum kesinlikle. Sadece çok yorgunum. Ee, sabahın sekizinde kalk, antrenmana git, saat on ikide gel, kahvaltı yap. Sonra işte biraz çalış. Ee, işte normal biliyorsunuz freelancer olarak çalıştığım için bazı işler yapıyorum. Onların üzerine çalışıyorum. Sonra da video falan çekiyorum. Video çektikten sonra ya kurguluyorum ya da işime devam ediyorum. Şimdi mesela bu videoyu çektikten sonra işime döneceğim. Çünkü e, biraz aksattığımı düşünüyorum yani işlerimi. Onlara döneceğim. Bunu önümüzdeki hafta, yani izlediğiniz gün ben bunu kurgulamış olacağım. Ya da bilmiyorum, bugün de kurgulayabilirim ya. Hafta sonuna giriyoruz zaten. Hafta sonu mesaisi yaparım belki. Bilmiyorum yani. Kahve çok mükemmel bir şey ya. Aa, bugün aynen saat bir buçuk saat sonra yeni videom yayında olmuş olacak. Tabii siz çoktan izlemiş olursunuz yüksek ihtimalle. Eğer anlamadığınız bir yer varsa, yani sormak istediğiniz konular varsa yorum kısmında sormaktan hiç çekinmeyin. Cevap veririm ben orada ya da işte Instagram hesabımdan da sorabilirsiniz dediğim gibi. Yani bu şekilde etkileşimde kalabiliriz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Artık bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.